Almıyor bunları. Bu kadar insan burada bu hayvanlar için uğraşıyor.
Bunları birbirini parçalayarak öldürüyorlar.
Akşam içiyor.
Kadın geliyor. Kadın önce diyeceğiz ki özellikle bu köpekleri veriyor. Vermeyecek. Vermeyecek.
Kadın geliyor dediğiniz.
Bir köpek daha diğerleri tarafından parçalanarak, canlı canlı parçalanarak öldürüldü arkadaşlar. Lütfen. Yetkili buna dur demiyor arkadaşlar. Antalya Valisi, Sayın Valim.
Hayvanın birini parçalamışlar kısır olmadıkları için. on yedi köpekti, on altı kaldı. Biz de tarım ilçeye, Haydi polisine haber verdik. Ee, onlar da olumlu rapor verdiler. Kilosu gayet iyiymiş. İşte konu komşu, burası idrar kokusundan geçilmiyor gördüğünüz gibi. Dışkılarını içeri yapıyorlar. Bunların ölmesini, parçalanarak ölmesini bekliyoruz.
Yani bayanın duyarsızlığı ortada. Çünkü bu kadar hayvan bir arada bakılmaz. Ee, gördüğünüz gibi aşağıya inemiyorlar, oynayamıyorlar, koşamıyorlar, enerjilerini atamıyorlar. Ve iki gün eve gelmediği zamanlar oluyormuş. Hayvanlar birbirine saldırıyor ve parçalıyorlar ve bu durumdan çok rahatsız herkes.
Bu sabah şu balkonda şey diyorum, çocuklar uyuyor, ben oğlan işe gönderdim. Şuraya çıktım, halı yıkadım sabahleyin erkenden güneş doğmasın diyerek de. Halı yıkarken baktım köpekler birbirini boğuyor, birini öldürmüş yiyorlar. Bir tanesinin kaç oldu bu? Daha önce de haber verdik yindi diye.
Evet. Mayıs.
Yine yediler. Biri de parçalandı, içeride yaralı diye götürdü sardırmaya, hastaneye götürmüş. Aç kaldığı için yiyor. Hiçbir şey vermiyor. Tuz eker gibi böyle mama ekiyor kardeşim ya. Bir yaparız mamayla o kadar köpek doyar mı?
Arkadaşım gezmeye gidiyor. Ben arıyorum. Hayvanlar birbirini yiyor. Arıyorum. Diyor ki sana ne diyor? Karışma köpeklerime diyor arkadaş. Sana ne diyor? Kızıyor bana. Sonradan geliyor, bir ölü çıktı. Gene birbirini yediler, ölü çıktı. Dünden de bu teyzemle gördük. Gene birbirini parçaladılar. Sabaha kadar birbirlerini yiyorlar. Yani bunlara iyi bir yuva yapalım. Ne olur kurban olayım yavrum ya.
Devletin verdiği yerel e, hayvan koruma görevlileri geçen bir buçuk iki ay önce bir ihbarımız vardı. Lütfen bir savcı kararı çıkarmak istiyoruz bu köpeklere el konulmasıyla alakalı.
Ayşegül Hanım bir görüşebilir miyiz?
İşte savcı, savcı kararı istiyoruz.